Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çikolata soslu yalancı tavuk göğsü tatlısı hazırladım. Videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederek iyi seyirler dilerim. Tatlımız için önce bir tencereye yüz gram tereyağı alıp tereyağını eritiyorum. Eriyen tereyağının üstüne bir su bardağından iki parmak eksik un ekliyorum. Unu sürekli karıştırarak kavuruyorum. Un bu şekilde kesik kesik oluncaya kadar kavurdum. Şimdi üstüne dört su bardağı süt ekliyorum. Yine karıştırıyorum. Un miktarı kadar, yani bir su bardağından iki parmak eksik şeker ekliyorum. Topaklanma olmaması için sürekli karıştırıyorum. Sürekli karıştırdım ve koyulaşmaya başladı. Koyulaşıp kaynadıktan sonra iki üç dakika daha kaynatıyorum ve ocaktan alıyorum. Tatlıda eğer topaklanma olursa blender ya da çırpıcıyla her tarafını homojen hale getirebilirsiniz. Ocaktan aldığım tatlıyı rahat çıkması için içini ıslattığım tepsiye döküyorum. Bu arada kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bildirim zilini açarak da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Tatlıyı bu şekilde sallayarak güzelce tepsiye yerleştirdim ve şimdi de çikolata sosunu hazırlayacağım. Çikolata sosu için bir tavaya iki su bardağı süt alıyorum. Üstüne bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı kakao, yarım çay bardağı şeker ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum bunları. Sonra ocağın altını açıyorum ve karıştırarak kaynatıyorum. Koyulaştı ve kaynamaya başladı. Ocağın altını kapatıyorum. Ocağın altını kapattıktan sonra bir çay bardağı pul çikolata ekliyorum. Karıştırarak çikolataları da eritiyorum. Ve çikolata sosumuz hazır.
Hazırladığım çikolata sosunu tatlının üstüne döküyorum. Tatlı ve çikolata sosu güzelce soğuduktan sonra dolapta üç dört saat kadar bekletiyorum. Soğuduktan sonra dolapta dinlenen tatlının üstüne rendelenmiş çikolata ekliyorum. İsterseniz kakao ya da damla çikolata da ekleyebilirsiniz. Tatlımız servise hazır. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.